Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. 17 Temmuz haftası burç enerjileriyle buradayım ve Kova burcundayım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, kova olan arkadaşlarım sizler de bir videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 17 Temmuz haftası neler getirecek Kova burcuna. Benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, sevgili kova burçları bir yıkım yaşamış olarak görünüyorsunuz. Ya da bu hafta bir yıkım yaşayacaksınız. Ama ne olursa olsun gerginliğinize, sinirinize, ses yükseltmenize hakim olmanız gerekiyor. Çünkü yaşadığınız ya da yaşayacak olduğunuz yıkım, tartışma her neyse hangi düzende olursa olsun arkadaşlar, sizler burada bir barışma, yepyeni bir şekilde toparlama döngüsü de yaşayacaksınız. Özellikle de evli olan insanlar için, evli olan kova burçları için şunu söyleyebilirim ki bu hafta bir barışma, bir çocuk mutluluğu, bir çocuk haberi ile sevinme var. Bereketli ve emek verdiğiniz emeklerinizin karşılığını göreceğiniz bir hafta var. Yıkım yaşadığınız insanın karşınıza gelip de sizin gönlünüzü almak çabaları bu şekilde verecek olduğu bir emek var. Ve size burada sadece şunu söyleyebilirim ki evet, dünyaya dair baktığınızda yolunda gitmeyen, yıkıldı dediğiniz birkaç bir şey olabilir ama emin olun ki önünüzde akan bir dere, deniz ve ayakta duran bir şeyler muhakkak ki var. Sadece onları, o resmi görmeyi bu hafta muhakkak denemelisiniz diyebilirim sizlere. Peki aklınızdaki kişiye dönüp baktığım zaman ise sizi üzdüğünü biliyor, aynı zamanda kendi de üzülüyor. Bir yarım kalmışlık, bir eksik kalmışlık var. Ama özellikle bu yıkımı, bu problemi partneriyle, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, hiç fark etmez. Partneriyle yaşayan çiftler için, kova burçları için şunu söyleyebilirim ki özellikle de perşembe ve perşembe sonrası barışma, buluşma ve bir araya gelme, hatta ilişkide bir merdiven terfi atlama durumu bu hafta söz konusu olacak. Bu hafta tamamlandığınızı hissedeceksiniz. Karşı tarafın gözyaşınızı sildiğini hissedeceksiniz. Emin olabilirsiniz ki bu haftaya dair evlilik teklifi alacak olan kova burçları da var. Küsse, yıkım yaşadıysa barışacak, gönlü alınacak olan kova burçları da var. Bilginiz olsun. Enerjinize dönüp baktığım zaman eylem göreceksiniz. Zaten eylem beklentisi var sizde arkadaşlar.
Dünyamın tamamlandığını bu eylemle hissedeceğim diyeceksiniz. Ve kalbiniz elinizde en güzel, en doğru şekilde sevgiyi hissedip hissettireceksiniz. Aklınızdaki kişiye dönüp baktığım zaman ise o kalbini sıkışmış hissediyor. Bir kafesin içindeymiş gibi hissediyor. Ama bilin ki yüksek dereceli bir romantizmle çok düşünecek, mükemmel bir eylemle sizin gönlünüzü almayı başaracak diyebilirim sizlere arkadaşlar. Ve şunu söyleyebilirim ki ne olursa olsun sevgili Kova burcu arkadaşlarım, ben ne yapmalıyım kısmında kart size der ki dünyaya gerçek sizi gösterin. Hani pusmayın, kabullenmeyin, olumsuz olmayın, dünyaya gerçek sizi gösterin. Bu duruma sevgi katın diyen bir mesaj var sizlere dair. Peki iş, meslek, kariyer döngüsü dersek orada tamamlanma var. Daha güçlü olacağınız, daha böyle tamamlandığınızı hissedeceğiniz ve kararlı olduğunuz bir noktaya gireceksiniz. Ortaklık için çok doğru bir hafta. Kredi işlemleri için Kova burcuna çok böyle neticesi doğru olacak olan bir hafta. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki şöyle bir bakalım. Haftanın mesajı Kova burcuna cesaret kartını verdi ve kartınız der ki sevgili arkadaşlar, cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına da razı olma. Ne olursa olsun kendini göster diyen bir haftanın kartı var karşımızda. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını diliyorum. Sizler de alın, kabul edin size uyan kısımları. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle görüşmek üzere.